Herkese selam arkadaşlar. Karen'e şahane bir sürprizim var. Sesi geliyor içeriden. Oyun oynuyor sanırım. O balonları çok sevdiği için ona bir sürü rengarenk balonlar şişirdim. Şimdi çağıracağım ve oynayacağız. Karen! Koş, sana bir sürprizim var. Gel bakalım. Beğendin mi? Bak sana balon şişirdim. Oynayalım mı birlikte?
Oynayalım.
Hadi. Çok güzel değil mi?
Ay ben şişle oynayacağım.
Rengarenk. Tamam. Karen, bir şey söyleyeceğim. Bu balonun şekli çok değişik oldu. Baksana ya, nasıl? Armut balon. Böyle şişti bu.
Böyle mi? Ama
Evet, böyleymiş şekli. Hayır, ısırma, patlar. Hadi oynayalım. Bak, hangi renk bunlar? Bu yeşil. Bu hangi renk?
Yellow.
Aa, evet, yellow. <clears throat> Bu.
Mor.
Bu.
Pembe.
Pembenin İngilizcesini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Pink.
Pink.
Evet. Bu.
Kırmızı.
Kırmızının İngilizcesini biliyor musun? Red.
Yes.
Evet. Aferin. Bu da yeşil. Hadi bakalım oynayalım, çak. <laughs>
Ben şöyle içip geleceğim.
Tamam anneciğim, hadi iç gel suyunu. Ben seni bekliyorum burada.
Tamam.
Ben oynayayım bari bunlarla ya. Çok güzeller. Çok güzel. Yuhu. Ay!
Hoppa!
Ya sen nereden geldin yine? Duvardan mı çıktın? Nereden geldin Pelinsu?
Böyle yaptım. Çıktım ortaya.
Ya ben sana hep söylemiyor muyum Pelinsu, kapıyı çal, kapıyı çalmadan gelme diye. He? Bak, hayır, ısırma, patlar bak. Ya zaten tavşan gibi dişlerim var, patlatacaksın balonları. Bir şey söylüyorum sana, bana bir baksana. Bak bir şey gördü orada. Hayır Pelinsu, Pelinsu. Bir şey söylüyorum ben sana, bir dinler misin beni? Bak hareketlere bak, bak bak bak. Ha, o patlak balon şişmedi, şişiremezsin ki. Dene bakalım. Dene. Dene. Altında onun deliği var. Patlakmış o balon, şişmiyor. <laughs> Şişiremedi. Pelinsu. Pelinsu, bir şey söyleyeceğim. Beni dinler misin? Ya bu kız beni hiç dinlemiyor ya. Cevap da vermiyor. Bu kendi kendine geliyor, oynuyor, sonra da gidiyor. Ay. <laughs> Şişiremedi. Ah. <laughs> Nefesin bitti, nefesin. Tamam artık. <laughs> Ay, ne kadar uğraştı ya. Pelinsu tamam. Tamam, nefesin bitti, bırak hadi. Sana bir şey sormak istiyorum. Oy, oy, balon gitti. Pelinsu, bir şey soracağım sana. Sen niye yine hokus pokus'a geldin?
Çünkü Gayan bunu oynuyor.
Karen balonlarla oynuyor. Sen niye kapının zilini çalmıyorsun? Isırma. Isırma, patlar. Patlar, sakın ısırma. Bak gitti bir de zürafayı ısırıyor ya. Kız. Bana baksana. Bir şey söyleyeceğim sana. Bak bana bak. Pelinsu. Annen haberi var mı geldiğinden? Neden söylemiyorsun sen, annenden izin almıyorsun ya? Ha?
Aa,
Bak bir de at buldu ya. Allah. Kızım ona sen binemezsin. <laughs> Pelinsu. Ona sen binemezsin teyzeciğim. O seni taşır mı hiç? Kırarsın ya atı. Bak balona bindiriyor ya atı. Pelinsu. Karen'le oynamaya mı geldin sen? Hı? Bak öyle oynanmaz bu balonlarla. Kızım dağıtmasana şu eve. Bak ya Allah'ım ya Rabbim bu çocuk hep ev dağıtıyor. Ya hayır atma. Atma dağıtma eve. Ne buldun yine vıyık vıyık? Hayır. Hayır. Hayır patlatma. Bak Karen çok üzülür. Pelinsu lütfen. Lütfen teyzeciğim. Ya hayır ya. Bir şey söyleyeceğim. Hayır patlatmasana kızım hepsini ya. Pelinsu aa! Aa! Hızlı hızlı patlatıyor hepsini. Bir tane kaldı. Bu da Karen'e kalsın lütfen. Bunu patlatmana izin vermeyeceğim.
Tamam, onu patlatmayacağım.
Ama niye bunları patlattın?
<laughs>
He? Karen çok üzülür ama. Çok üzülecek biliyor musun? Bak bir de gülüyor ya. Pelinsu sen niye böyle şeyler yapıyorsun canım? He? Ama bir şey söyleyeceğim. Karen gelseydi oynasaydınız güzel olmaz mıydı? He?
Ama kıyatıyor.
Niye bütün balonları patlattın?
İçmeye gitmiş. Ben de onu buldum.
Karen su içmeye gitti ama gelince birlikte oynardın. Sen niye şimdi bütün balonları patlattın? He?
Ben şimdi de adam ama.
Sen şimdi geldin balonları niye patlattın?
Çünkü canım istemiş.
Canın istedi ama Karen çok eğleniyordu onlar. Çok seviyordu böyle renkli balonları. Niye patlatıyorsun ki?
İş isterdi.
Yeşil yok, patlattın hepsini bak. Bak yeşilin parçası da orada. Niye böyle yaptın? He? Üzülsün mü Karen?
Evet.
Ama seninle arkadaşlık kurmaz biliyor musun? Ama sen çok yaramazlık yapıyorsun. Annene de söylememişsin.
Ama ben su içmeye gidiyorum.
Sen de mi su içmeye gidiyorsun? Bence sen evine git. Tamam mı? Karen görmesin. Sana hem çok kızar çünkü görürse. O yüzden evine git. Ama normal yollarla git. Bak ne yapıyorsun kazağını yavrum? Ne yapıyorsun canım kazağını? Terledin mi? Tabii bu kadar yaramazlık yaparsan terlersin. Sen şimdi evine gidiyorsun hemen üst kata. Hayır, bu balonu patlatmana izin vermeyeceğim. Bu balonu patlatmana izin vermeyeceğim. Bu Karen'in. Çok üzülecek çünkü. Evine git hemen Karen gelmeden sana çok kızar. Hayır bak patlatma. Sana söylüyorum. Karen üzülsün mü? Çok ayıp yaptın. Ama Karen öyle yapamazsın. Üzülür ya, sen onun arkadaştın ya bak ya. Pelinsu bana bir bak teyzeciğim. O Karen'in oyun evi. Onlar da çay seti. Aha tabii. Onlarla çay yapıp içiyoruz tamam. Sen şimdi evine gidiyorsun Karen gelmeden tamam mı? Karen yoksa gelirse çok üzülür. Annen de kızmasın sana. O yüzden hemen böyle hokus pokus dönerek nasıl geldiyse öyle git.
Hayır öyle kapıdan değil, kapıdan değil. Kapıdan girme. Annen sonra üzülür. Çünkü haberi yok geldiğinden bir daha da annenden habersiz ve bizden habersiz eve gelmiyorsun. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Şimdi Karen'e ben ne diyeceğim bu balonlar yüzünden? He?
Üçüncüsünde.
Üzülsün mü? Hii, çok ayıp yaptın. O da sana hediye bir daha balon da getirmez, oynamaz seninle, biliyor musun? Bak oynuyor da ya Allah'ım. Pelinsu. Hadi teyzeciğim sen artık git. Ya. Ya ben şimdi Karen'e ne söyleyeceğim ya? Bütün balonları patlattı. Of. Karen çok üzülecek ya. Eyvah eyvah. Ay geliyor galiba. <gasps> Karen tamam sakin ol önce. Önce sakin ol. Önce sakin. Ben patlatmadım. Ben patlatmadım anneciğim. Ne oldu biliyor musun? Pelinsu geldi. Ve balonlarını patlattı. Tamam sakin ol. Ben ona kızdım zaten. Bak senin için bir tane balon kurtardım. Patlatmadı. Gördün mü?
Ama ben işi sonunu istiyordum.
Yeşil balon mu istiyordu?
Ben onu sevmiyorum ki.
Pembe sevmiyor musun? Tamam ben sana yeşil balon alacağım yeniden. Tamam mı anneciğim? Üzülme sen. Ben ona kızdım zaten.
Ama
Hemen geri gönderdim. Biliyor musun? Geldi hemen 2 dakikada böyle buraları dağıttı. Bir şeyler yaptı. Balonları patlattı patlattı. Ben de hemen gönderdim. Bir de annesinden habersiz gelmiş. Biliyor musun Karen?
bir şey dağıttı mı?
Efendim?
Dağıttı mı için?
Dağıttı da ben şey yaptım ona. Baksana hepsini çok kötü yaptı balonların hepsini ya. O yüzden gönderdim ben de hemen evine. Ben senin için bir tane daha yeşil balon alacağım, tamam mı anneciğim?
Ama ben bunu kalmasını istiyordum. Bunu da kurtarsaydım.
Onu kurtaramadım Karen. Eline bir tane kürdan bulmuş gelmiş. Nereden bulduysa pat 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 hepsini patlattı bir anda.
Nerede?
Bilmiyorum, götürdü herhalde yeniden. O yüzden ben de kurtaramadım. Özür dilerim. Ama ben senin için bir tane daha alacağım, tamam mı, öyle yeşil balon sevdiğinden.
Ama çok az, çok, çok, çok. Bu kadar al.
Tamam anneciğim, ben senin için yeşil balon alacağım.
Ama bu kadar al.
Tamam anneciğim.
Patlatamasın.
Tamam bir daha patlattırmayacağım. Kızdım ben ona zaten, tamam mı?
Tamam.
Tamam ben gidiyorum o zaman anneciğim. Sen de bununla oyna, buraları toplayalım. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.